Şimdi ben ebedi kasmayacağım bu arada.
Ay sivri dediğin.
Şu an full Urf Lucian deneyeceğiz. Navori Shojin Can biçen.
Zed Jungle Zort pick bu arada.
Neden?
Flex'te.
Ne oluyor oğlum Flex'te zor.
Çalıştırtmıyorlar abi.
Lan bir şey olmaz ya.
Abi ben söyledim.
Aa,
Bak, Warwick'in flash'ı aldık. 3 level bot pushlamayın. Biz pushlarız. Bekleyelim burada. Hadi bakalım. Tryhard oturuşa geçiyorum.
ben buradayım şimdilik. Aha.
Oğlum 5 milyon yapsak 1 milyon AD kassa diğer 4'ü support olsa çok güzel olmaz mı lan?
<laughs> Keşke öyle bir şey de WK falan birikse.
Ha, biri W verecek, bittiği gibi diğeri açacak. W hiç cooldown'a girmez.
Ya da böyle şey olsa. Stackleniyor ya normalde mesela bazı karakterlerde 5v5.
He, ebesinden vursun.
Aynen.
Twitch burada.
W'lar böyle stacklenip uzaktan vurdu. Adam nereden vurdu lan bu bize değil. Aa, Twitch arkada rahat mısın dedi lan.
Twitch buradaydı ya.
Benim karakter delirdi o zaman.
<laughs> Hayal görüyor.
Ha, MF mi dedi? <laughs> Hayal görüyor kardeşim.
Bak bir şey denedi. İçini etti MF'in lane'inin.
Aynen öyle.
Bir de alamadı denediği şeyi.
Yani benim de etti.
Yok oğlum hiçbir şey olmaz.
Olsun, bir şey olmaz.
Kendinin de etti. Katanın da etti XP olarak. Hedefe
Kule
Twitch görünmez oldu.
kilitle.
vur be.
Bana geliyor.
Gelsin.
Kanka baksana ya. Eray bu hile mi kanka bunlar?
Hile. Kesin hile.
Trade'e bak ya. Kaybetme durumu söz konusu bile değil. Hani. Hah, bu. Bunu yapacağız yapacağız çıkacağız. Pottan bir yudum.
W'm geldi. Dalabiliriz.
Benim E cooldown geldi. Heal'ı var MF'in. Nasıl trade? Oğlum bilmiyorum, çok kırık kanka bunlar. Bunlar mantıklı değil.
Trade kaybetmeyen ikili. Şunlara bak.
Trade.
Trade.
Warwick şey burayı o katı açtı bari. Warwick tapta şu.
Ben bir flash atacağım geriye. Yıllar mı yıllar alındı kanka rakipten.
Tamam.
<laughs>
Ha. Ona bak ona vur hesabı bildin.
S-I bilmek. Keseyim mi kanka MF'i?
Oh, MF. İstersen kes.
Tamam.
Ben siparişi geçtim.
Ama çok geride ya.
Kalanı sende.
Aha! Warwick'i mi gördüm? Evet. Doğru görmüşüm.
Evet. Flash yok.
Öldü. Öldü.
Kanka M1 saniye. Şimdi geldi.
Ah be.
Q ile manayı harcasaydın daha iyi olmaz mıydı? Kendine attın ya.
Kanka. Yo, E'yi şey için attıydım. EQ atacaktım da. Sonra sana W attım. Kaçarsın diye ama senin de manan yokmuş.
İşte aynen. Ya mana var, E yok.
Pardon, cooldown ya da. Aynen işte tam tersi anla.
E'miz yoktu. Of ne güzel aldın lan hepsini.
<laughs>
MF, MF, MF ne darlıyorsun bizi ya. Ya yakma hasarın da çok fazla ya.
Oha.
Oğlum. Bilmiyorum, ben Milio'yu çok seviyorum. Yani benim en sevdiğim destek olabilir.
Ben de çok seviyorum. Böyle absürt şeyleri severim. Devam et kardeşim. Ben sana E'yi vereceğim. Ah.
Bir can.
Ha, gelirse keseriz bu arada. 6 level büyük ihtimalle ama.
Bence de bu sefer keseriz. Bu wave'de ben 6 olur muyum? Olamam.
Bu da Twitch'te gelecek. Aa, bizim ormanda.
Gidebiliriz.
Ben sıfır manayım ya.
Allah.
Oy oğlum şu mekanik Arda 6 oldu.
Abi dedim ya Zed Jungle yok yani.
Devam kanka.
Burada yaşatmıyorlar.
Burası solo queue'ya benzemez diyor Arda.
Evet, solo queue olsa mesela cezalandıramazsın da burada yapıyorlar.
Mid'e gidiyor Twitch bu arada ya da ormana gidiyor. Gel gel.
Bence dönmüştür Warwick orayı çoktan bitirmiştir diyecektim.
Valla bana çok güvenmeyin, gelemem yani.
Hadi devam et abi.
Çara bak.
Oğlum.
Aha.
Helal.
Nefret ediyorum şu Katarina'dan ya.
Çok iyi.
Dönüyor mu bir şeyler? Oo.
Ulti manam geldi bu arada, ne diyor?
Tamam bir dur. Şuraya doğru gel. Buraya doğru gel.
Aa, blue varmış bende.
Aç ultiyi.
Dur bekle, yine devam edebilirler.
Heh.
Yavaş. Var mı çekme mekme?
Yok.
Vuracağım ben gitmeden. Bir Q lan. Bir Q.
Mana yok, mana yok, mana yok.
NT. Okey, can biçen bitti. Ben bunlarla Eray.
Yenilmez oynasam keser.
Eray aldı. Flash yokmuş.
W bastı, W bastı.
Flash yokmuş. NT, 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 NT.
Tam yılı yok ya.
Ne yapacağız beyler? Nasıl kazanacağız?
Normal.
Taktiğiniz nedir? Bak bence Urf olacağız ya zaten bir yerden sonra.
Çok rahat bir şekilde keseceğiz yani. Aynen öyle.
Yakalayamazlar. Mümkün değil yakalayamazlar.
Ha, biraz Katarina'ya dikkat etmek lazım.
Twitch'e baksan ne yapıyor orada mesela?
Twitch boş ver onu. Geziyor.
Bu da yalnız Zed de yasaklı combo atıp duruyor.
Zed sorma.
Zed ölürse bu arada Kata yok edebilir.
Ölmesin o zaman.
İnşallah abi.
Harbi 2-5 olmuş Zed. Trundle öldü.
2-6 abi.
Adam dediydi pik ekle. Bak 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 Milio'yu pingliyor.
Oo.
Ne alaka dediğimiz dakikalardayız.
Ha, Twitch'in bunu yapacağı bariz değil mi?
Oğlum lane'de duramıyor. Duramayacak zaten. Kesiyoruz geldi an. Hayır, madem Twitch de sürekli bunu yapıyor. Senin rakip ormanda ne işin var?
İşte abi Zed Jungle diyorum ya. Şu çarı zaten mükemmel, über süper oynamıyorsan oynamak mantıksız dedi ya.
Değil mi?
Ya bunu öğrenene eyvallahım var da çok zor öğrenmesi, değmez yani.
Kata geldi hele.
Katarina geldi. Oradan gitme.
<laughs> Köşe kapmaca oynuyorsunuz adamla. Ben de geliyorum bu arada. Biraz daha oyalanın. Öldü bu adam.
Gel gel balkonda balkonda oynayalım.
Gel gel şuradan gel. Buradan gel şuraya gel.
Yo, ghost bastım. Twitch oyna.
Onu da
Abi çok iyisin.
aldınız. Çok iyi. Nice. Al botu, ben bir de geçeceğim.
Mantıklı.
Lan! Navori yine tek kılıcıyla olmuş.
Ol.
Evet değiştirdi onu kazma yerine.
Tarifi değişmiş. Bir şey diyeyim mi? Bu güzel bir şey. Bu harbi güzel bir şey.
O çok iyisin abi. Helal valla. Tamam, güzel.
Önceden ne vardı? Kazma vardı. Caulfield vardı.
Kazma vardı.
Şimdi artık tek kılıcı var.
Aa, Kulenin gold'u niye gelmedi bize?
Bazen anlayamıyor
Alamamışsınız.
Oğlum çok saçma ya. MF'in bu arada şey yok. Sıçrası yok.
Ultisi de yok.
Hallederiz.
Abi istiyorsan geri git.
Ne güzel vuruyor ya.
Oğlum Lucian çok güçlü bir karakter.
Gidelim kanka.
Gidiyorum bota. Memlekete dönüş.
MF'in bozayım base'i.
Boz boz bozabiliyorsan. Aferin.
Thank you.
Hala atmadı. Eray hız versene be.
Gitmiş. Twitch'i bot da görmeyeceğiniz. Hep yanınızda varmış gibi düşünün.
Sıkıntı yok bu arada, aldık galiba.
Ben geliyorum ama Arda. Tamam.
Ere bana getir.
Antil mı var birinde ya?
Getirebiliyorsan.
Ha, Kata ultisi bozdu Antil'la ya.
Hafif beyit eşliğinde. Şuradan bak. Aynen şakalarız.
Tamam sen.
Oğlum Yone'nin canı az ya kanka.
O nasıl o kadar? Evet. Oha ışınlanmaya bak.
Oğlum gitti bile yanında şu an Yone'nin.
Yone bence ölmez bu arada. Dur bakayım. Bari o da ölsün ya.
Oğlum şaka gibi çağrı ya.
Çara bak abi. <laughs> Valla insan değil ya.
Ben alayım onu. İyi okey.
Of sonu nasıl kaldı? W attı.
<chuckles> Ya red var bende. Ay diyeceğim ondan aldım dedi.
İşte o yüzden ben alayım dediydim.
Kızart mı var? Kızart var abi sende.
Ha. Olabilme ihtimalinin olabilme ihtimali var.
Minyona da vuramadı. Vursa yine can doldururdu bence bir şekilde.
Bence bilerek öldü.
Ay Q attı.
Milio'ya ölmeye çalıştı bence.
Oğlum bunlar kim kanka?
Aha.
Bunlar bu arada yerinde durmuyor ya. Bu ikisi doğdu mu? İkisi de birbirinden kötü. Abi o iyi gold veriyor bu arada ya.
Aldım oğlum. Bu
Ba seni pink.
Mutele şunları ya abi.
Yone eşek büyük ihtimalle. Ben bunu kapatıyorum.
Hayır, hayır, neden pink dedikleri de anlaşılmıyor ki.
İkisi de eşek abi. Görmüyor musun play'leri?
Ama eşek oldukları için.
İkisi de eşek aynen. İkisi de eşek hem de.
Ölüm de olsa.
Win alamayan duo diyebilir miyiz?
Warwick double attı bir yerden.
Geldim geldim.
Kata yokken fişi çekin abi. Ben de MF'in şimdi fişi çekmeye gidiyorum.
Hadi oğlum. Benim Navori bir bitse çok büyük rahatlayacağız da.
Adam abasete öldü yanarak. Abi geldi bak bak. O uçar bu arada. Ta oradan uçar.
Oğlum bu ne vuruyor ya?
Çara bak.
Bu vallahi mantıklı bir şey değil.
Diyorum ya be, bir dakika kastırmaya gelmiyor. Hemen böyle vurmaya başlıyor ya. İki ikili alsın.
Sen dur. Sen dur, şu Urf Lucian'ı bir yapsın senin abin de.
Yani anlamıyorsun.
Gör o zaman.
Bir bakmışsın adam böyle kasmış yani.
Katada yine shutdown olmuş. Nereye bir şey var mı?
Geldim de.
Ucu değdi ya. Yine kokladı ki beni.
Yok.
Yok, inanılmaz jungle gap.
Ucuyla yakaladı.
Vallahi inanılmaz jungle gap.
Ucuyla yakaladı.
Aha! Minyon!
Ne oldu?
14 canı var.
15 canı var ya. Aha.
Geliyor mu? Kanka dikkat bak, kata kayıp. Çok hızlı yürüyordur. Korkuya bak, kata korkusu.
Q'm yok, dikkatli ol.
Oynayacağız mı? Kasayı vuruyorsunuz da. İşte belli olmuyor abi, bu bir anda vuracak.
Ben vururum ama hıza bak oğlum adamın. Oğlum hani oynuyorduk?
Baksana abi.
Niye Twitch'i seçtin?
Hiç seçmedim ya.
Orası gider. Mi gitmiyor.
Burayı kazanalım.
Ya ulti basamadı.
Tamam. Ne
Güzel.
Şaşırdım.
şok mu ya?
Çok şaşırdım. Burayı nasıl kazandık? Çok şaşkınım şu anda.
Nasıl kazandık? Kata'nın ultisi anında bozuldu. Bir de Kata Ace'ini failladı.
Ejder alaydık.
Kata bıçakları vardı. İki tane atlayamadı galiba. Yoksa beni teklerdi.
Evet, öyle bir şey de oldu. <chuckles> Bıçağını alıp Ace'ini şey yapamadı, sıfırlayamadı.
Evet.
Ya şu an kazanıp kaybedeceğimize kata karar veriyor. O çok garip. Biz değil. Kata isterse kazanacağız, istemezse kaybedeceğiz. Ejder'i bile biz alıyoruz. Zed kuş kesiyor baksana.
Adam çok kötü çok.
Base mi adro?
Tamamlayacağım.
Tamam.
Benim anlamadım zaten Zed jungle mid main'miş. Top'taki çocuk jungle main. Swap atsanıza yani.
Harbi değişseniz oğlum. Jungle main olan jungle oynasın. Niye maceraya giriyorsunuz? Bence sal Trundle'ı ya.
Onu da kessin.
Tamam.
Bari onu kessin be. Abi gel hızlı mid push çok seri.
Aldık.
Ama kuleye vereceğiz burada da ya.
Ya kanka sen bir sus muteledim seni ya Yone.
Kanka gel Baron'a gel.
Kuleyi alırdık bu arada ya.
Baron girmemişler ki.
Ben girerler dedim de abi kuleyi aldık, sıkıntı yok. Çok iyisiniz be.
Abi şuna bak.
Ne durumdasınız?
Yok yakalıyor ki.
Geldim bu arada.
O Zhonya almadığı sürece biz onu keseriz bak.
Yakalayacağız. Flash'ım var ha. Abi gel, MF sattı bu arada. Allah'tan bu çocuk falan da trollüyor.
Ben şey alacağım.
Oğlum o yine her türlü ulti açacak, işe yarayacak.
Hızlandırma.
Bizim Zed hiçbir zaman hiçbir işe yarayamayacak.
Aha.
Yo.
Tarayabilirim buraya. Bura Wardland'a.
Aha.
Yo, 950 yeni ilk buff'ta gelmişti galiba. Bunu tutabiliyor mu bu çocuk?
Tutar herhalde. Tutsun.
Tutmayacak. Alacak o kuleyi.
Tam kuleyi alsın ilerleyelim abi o zaman Trundle yokken.
Kata.
Adro öldü.
Warwick'e bakıyorum.
Tam ultim var. Allah.
Sana attı.
Hayır. Ya.
Kesebiliyor musun? İyi bekliyorum. Abi Nash alabiliyorsunuz mu ikiniz?
Ace oldu lan. Arda, bazı soruların çok düşündürüyor biliyor musun?
De bu çocuk gelmez.
<laughs> Alamayız. Adam botta umurunda değil Nash falan onun.
Abi şu Trundle'ı aradan çıkartalım. O da yoksa en iyi çıkaracak. Nash'e dönse miydik? Ha, bura tehlikeli. Aa bak bak bak. Tamam. Abi Kata yine öldü bu arada. Bana var mı?
Çok iyi kanka.
Getir onu.
Slowladım.
Çok iyi be.
Çok iyi.
4'te 4.
Kata bu arada fark ediyor musun? İki fight'leri hiçbir şey yapamıyor.
Aa, 4'te 4.
Kanka benimki çok hızlı dönüyor. Ben maçı bitirmek istemiyorum oğlum. Daha build'i deneyemedim.
Abi bu maç bitecek
Gerekiyorsa kaybedelim ama deneyelim şu build'i.
diyorsun.
Şu an yerimde durmuyorum zaten.
Ya kazanmadığımız şey mi Allah aşkına ya, ne olacak?
Aynen oğlum, oyunları hep kazanıyoruz.
Sen biliyorsun abi.
Yok yok, gitme, şu build'i deneyelim.
Zaten adamların ikisi de kazanmayı hak etmiyor.
Aynen.
Ne bitireceksin?
Kaybetseler de üzüleceğim bir şey değil.
Devir mi bitireceksin?
Hayır ya. Karabalta şimdi.
Ha.
Karabaltı'dan sonra ne alacaksın Adro?
Cooldown <laughs> veren bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bence tank eşyası bile olabilir. Şu katıdan tek yememek için bir tank eşyası al.
Olabilir.
Çünkü hasarın bilmiyorum, bence çok güçlü.
Bak yaklaşırsam Warwick kayıtlarım diyeceğim. Bota gitmiş Warwick, tamam base'liyorum. Şu kara baltayı 1500 gold'unu bulmam lazım. Çok acil bak. Geliyorum Zed'in yanına ben de. Portala bineceğim.
Ejderi aldık mı? Almışız.
Warwick'e gideceğim. Tam buradayım buradayım buradayım.
Ölmem bu arada.
Ay arkadaş.
Var mı bana bir şey? 1K verdim ya Trundle'a.
Oğlum ölür mü artık kanka? Ölür mü artık?
Bu arada ultileri dojlama ya mümkünse kanka.
Kanka refleksif atıyorum. Em oluyor hep.
Ha.
Build sağ olsun.
Ya çünkü ultiyi sana bekletiyorum.
Evet. Kendine basabiliyor mu?
Sen dojluyorsun, bana geliyor. Hayır. Standayken atamıyorum.
Hani o an refleksi ayarlasam mesela onun gerçekleşme süresi var ya.
Yok. Şey yok. Bak işte onu direkt atıyor kanka. Anında atıyor.
Anladım.
Anında harcadığı için arındır gibi düşüneceksin işte.
Zed ne yapıyor?
Zed
Yapıyor bir şeyler.
yani iyi iyi yaptığı bir şey yok Zed'in.
Baron çalmayı denedi.
Dur bakayım. Acil 1000 gold. Acil. Tam 1000 gold lazım. Mid'i alsak, alt ormanı dönsek. Kanka bakacağız. Bakacağız.
Trundle burada. Burası güzel gibi.
Hay arkadaş, senin gibi karakter de. 809 vurdu kanka. Helal lan. Helal.
Vallahi bunları da kesiyordu ha.
Kesiyordu. Bizimkiler de birleşip bir şey başardı.
Benim solaş.
Of, bu oyun Karabalta'nın acil bitmesi lazım artık. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Attack speed hiç yok. Sıfır. Yani Kraken de mi gelse hani. İlk item
Atak speed istiyorsan kızgın buradanlık alabilirim.
bak olabilir. Kraken başlasaymışım. Kraken, Can Biçen, Navori, Shojin yapsaymışım daha güzel olabilirmiş. Ayakkabıya da bunun yerine şey almam lazımdı. Saldırı hızı. Şu an eli kalkmıyor. Yani deney verimli ama buradanlıkla tabii çok daha iyi olur.
Ben bir buradanlık alayım.
Karabaltayı tamamlayacağım. Hakikaten çok riskli şeyler bunlar. Trundle.
Kata tek atlarsa değil ya. Ama kata buraya dönecek. Hadi. Abi yolumu kapattı adam.
Aldım ben onu. Eray senle bizim yan yana olmamız lazım.
Zed, Adro Zedöl'e hep. Oy güzel oyun çocuk.
Geliyorum. Baksana. <laughs> Görüyor musun? E tak tak E tak tak atıyor şu an.
Çok güzel.
Bir de şampiyonlara pasif vurdukça şey oluyor ya.
Bota gidelim kanka gel. Bota gidelim.
Gidelim gidelim. Sürekli yetenek dönüyor. Tık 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 tırık. Arda bitirtme Arda. <laughs> Oğlum çok iyi ya.
Abi gelecekler, fightlayalım burayı.
Çıkıyorsa base eşya alacağım ama para yok.
Ne kadar para ihtiyacı?
2K'm var. 1K falan lazım.
Farm bana.
Uçmadı. Yemedi kanka. Of.
Çok.
Eray buna kayıtma. Eray canım bir.
Ultim yok kanka onun.
Tekse oynarım ya.
Arkası Twitch de geliyor. Üçler şu an. Yo, Twitch mid'e dönmüş, ikiler.
Kanka kayıtlarız gel.
MF vuruyor. Hadi Zed artık ya.
Tamam öldü.
<laughs> Oğlum of, Twitch nerede? Midde hala. Buraya push base eşya alıyorum. Vermedim Zed'e.
Tamam go.
<laughs> Farmı Zed'e vermedim. Dur. Biraz daha yetenek hızı. Yetenek hızı. Elektrikli devir kılıç çekeyim mi son item?
Koş. Oo sen bilirsin.
Kanka ne veriyor yetenek hızına? Nerede bir dövüşçüler verir genelde onu. Heh. Abi devir kılıç yapacağım bu arada ya. Sürekli atılıyoruz ya. Bence güzel olur. Full build. Yeni Adro'nun götten uydurduğu tarif. Hadi bakalım. Deneyelim görelim.
Kanka 60 gold base'deyim.
Kaç gold?
50 gold. 40 gold.
İnşallah bulursun. Tamam, Blue'yu kessin bu zaten hepimize geliyor.
Biraz bekleyelim lütfen Adro.
Trundle'a gidip 1v1 teklif edeceğim kanka. Trundle fight me man. Gidiyor bu kanka.
Ben geldim Adro.
Gördün mü? Kanka yerinde durmuyor.
E0 saniyede.
Bu arada Aim'in özelliği şu, şampiyonlara yaparsan bunu kanka şey oluyor. 2 saniye azalıyor.
Gel gel şuradan geç.
O yüzden şampiyonlara yapmaya çalışıyorum. Pasifi çara vurdukça 2 saniye 2 saniye azalıyor. Sınırsız E. Ya Warwick çok zevkli olur.
Kanka şu Warwick'e yapsak çok.
Evet. Ulan Baronlu base'de Warwick gel.
Tam Warwick base'e döndü. Ultim var rahat.
Tamam. Kanka Trundle bir daha doğsun.
<laughs> Do.
Trundle koş. Oğlum gelsin adam, korkutmayın.
Lan hasar. O neydi lan?
Aa, base'e girdim.
Hiçbir şey yemedi kanka, gördün mü?
Hasar yemiyor. Oğlum yerinde durmuyor. Sürekli M var. Bilmiyorum ya. Not bad bence. Ama geliştirmeye açık bir build.
Ben
Yani geliştirmeye açık. Biraz kurcalansa altından çok iyi şeyler çıkabilir bu build'in. Ben buna yüksek puan veriyorum. Deneyi beğendim.